Evet arkadaşlar, atom çekirdek ve katman olmak üzere iki kısımdan oluşuyordu. Çekirdekte pozitif yüklü parçalarımıza proton, nötr parçacıklara nötron, katmanlarda ışık hızıyla hareket eden negatif yüklü parçacıklara ise elektron adını veriyorduk. Proton ve nötronlar çekirdekte hareketsiz bulunuyorlardı ve kütleleri elektrona göre oldukça fazlaydı. Kare ile gösterilen yapısı kütlesi elektronun kütlesinden fazladır ifadesi doğru. Yıldız proton ile hemen hemen aynı kütleye sahiptir. Doğru bir ifade. Çekirdeğin iç kısmında çok yüksek hızla döner demiş elektron için. Elektronlar çekirdeğin iç kısmında değil arkadaşlar. Çekirdeğin dışında bulunan katmanlarda ışık hızıyla hareket ederler. O nedenle yanlış cevabımız C seçeneğidir.